Selamun Aleyküm efendim. Nasılsınız? Bu medrese elhamdülillah. İnşallah yarın sabah dağıtımı Kur'an-ı Kerim. Tamam abi? Tamam inşallah. Yarın sabah inşallah. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamun Aleyküm. Maşallah. Allah kabul etsin. Bugün Bir Adım Derneği olarak Kur'an-ı Kerim dağıtımı yetim hafızlara en güzel hediye. Allah kabul etsin inşallah. Afrika, Kamerun. Merhum Emin Sulu, Hatun Butuner, Kerem Basol, Fadime Selkaya, Salih Coşkun, Sinem Coşkun, Bebek Asel Umay Coşkun, Pinar Tenkir, Rosbibi Klişeva, Umugülsün Cayır, Nebahat Özcan, Adnan Taşa, Gülcan Avabaşı, Hayırsever, Büşra Baysal, Alif Akbay, Sevil Gül, Hatice Karakedili, Sevgi Boz, Eda Bal, Yiserenay Güvenç, Zale Alaca, Mehmet Can Ataş, Salih Sayın, Sebahat Şahin, Lokman Çelik, Şefak Güdün, Zeynel Yılmaz, Zekiye Turan, Fadime Çelebi, Deniz Kerem, Hatun Butuner, Gamze İlgezdi, Sinan İlgezdi, Deniz Kerem, Osman Esen, Merhum Abdülcelil Kaya, Zeynep Kotan, Keysever Özberk, Emel İpek, Aslihan Güvendi, Canan Güvendi, Havva Tünger, Sevilay Dogri, Umu Gülsüm Bozkir, Havana Öztaş, Aysun Abla, Seçil Akin, Hayırsever Salih Bali. Devam ediyor inşallah. Alparslan Kocak, Münevver Kocak, Hayrettin Kocak, Edanur Kocak, Esnanur Kocak, Rasim Zeki, Fatma Zeki, İmadide Kocak, Süleyman Yenice, Fatma Yenice, Songül Babakan, Burak Özdemir, Esma Baysal, Ferhat Yangul, Sibel Çelik, Kerim Çelik, Havva Şahin. Allah kabul etsin. Rabbim kabul buyursun inşallah. Tevzi dağıtım inşallah.
Maşallah. Maşallah, Kur'an-ı Kerim hediye ediyoruz.
Pedi. Pedi. Fugi. Hey. Fugi. Afrika'dan selamun aleyküm. Evet. Dünyanın en fakir ülkelerinden biri olan Afrika'dan, Türkiye'den selam olsun. Maşallah, Allah ve barakat versin. Allah ve cennet versin. Cennetin isimleri, cennetin hayırları Allah'ın izniyle. Maşallah. Onları her türlü kazadan beladan musibet versin. Öte yanda cennetiyle, cemaliyle, müşerrefle Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Şimdi yetim kardeşlerimizi hep beraberiz. Dua talebinde bulunacağız. Rabbana tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Rabbana atina fid dünya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaben nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel mursalin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Allah ve barakat versin, Allah ve versin. Maşallah, Allah ve barakat versin, Allah ve cennet versin.